Yasemin, inan seni kırmak istemem. Yani eğer benden hoşlanıyorsan...
Sarp, havaya girme canım, konuya gir.
Ben başkasından...
Biliyorum Sarp, başkasından hoşlanıyorsun. Hatta başkası da ablam. Ama zaten ben de seni sevmiyorum.
Sarp, ne oldu?
Dedemi getirdik Gül. Zehirlendi.
Hay Allah ya.
Üzülme, getirdik hemen.
Ben seni hala deli gibi seviyorum, görmüyor musun? Ne olur bize bir şans ver.
Ne oldu? Niye öyle bakıyorsun?
Sanki birbirimizi yeni tanıyormuşuz gibi. Aslına bakarsan gerçekten de birbirimizi yeni tanıyoruz.
Ve yeni anlıyoruz.
Sağ ol Sarp.
Senin benimle derdin ne ya? Ne istiyorsun benden?
Ben mi? Asıl sen benden sürekli bir şeyler istiyorsun.
Sen de her istediğimi yapıyorsun Sarp. Peşimde dolaşmadan duramıyorsun. Kabul et.
Sarp, ben hiç iyi değilim. Müsaitsen buraya gelebilir misin?
Ben gidiyorum.
Gitme. Benimle kal.
Gülümse Yeter yeni bölümüyle Salı akşamı Show.